Ne oluyor ya? Ayıptır be! Saat gecenin kaçı?
Aa, bakın lan!
Üstüne vara vara bir attırış attırdılar ki tepesini. Helaldir be, helal!
Başını büsbütün belaya sokmasa.
Mehmet Ali! Mehmet Ali!
Hepten dellenmiş beyim, kaçırmış ki keçileri iyice.
Allah kahretsin, zaten böyle tatsız işler hep benim başıma gelir.
Merak etmeyin. Ne bakınıyorsunuz ulan aval aval? Sökün şu kalasları kapıdan. Hem de isyan, öyle mi? Hey siz ikiniz! Kapın şuradan iki kazma!
Hop! Burası bizim iş yerimiz, tamam mı?
Tamam. Ulan it oğlu it!
He?
Olay istemiyorum, çok rica ederim. Yakınlarda bir yerde telefon var mı?
Yakın kardeş birer sigara. Al al.
Efendim, ne yapabilirim ki?
Mülkiyete tecavüz kardeşim, düpedüz işgal bu.
Tamam. Boku çıktı bu işin.
Yok yahu. <laughs> Merak etmeyin, basına haber sızmaz. Pazarlığımız baki değil mi canım? Al gülüm, ver gülüm.
Aha bunlar da Godoş'un büyükleri.
<laughs> Amelezade Mehmet Ali Paşa'nın Plevne müdafası ya da Millet Bankası'nın 3. Viyana muhasarası.
Alın şunları. Biz bu inşaatın mal sahipleriyiz, tamam mı? Ha? Şimdi şu kapı önündeki kalasları yıkacaksınız. Hadi bakalım, marş marş!
Dur hele.
Yapamayız abi. Yük taşımaya geldik biz.
Senin arabayla bir telefon edip gelelim. İtfaiye de bu işi paklayamazsa Allah kahretsin.
Ne oluyor abi? Anarşik olay mı var gene? Allah Allah!
Kız, ben sana bitti artık bu iş, kapandı dedim. Unuttun mu?
Onu değil, başka bir şey unutmuşum. Gazeteden istifa ettiğimi söylemeyi, tamam mı? Merhaba.
Buyur abla.
Otur otur.
Hoş gelmişsin.
Nedir durum?
Oğlanın kafasının tasını attırdılar sonunda. Ha. Direniş mi hani, ne diyorlar?
Ha, pek de iyi etti abla.
İyi ki ısrar etmişim de caddeye bakan daireyi almışız. Eğlence.
Herif sahiden zır deli, isterseniz hemen girelim.
Yok yok, önce bir konuşmayı deneyelim de.
Siz bilirsiniz.
Monsieur Albert, insanları olmayacak şeylere inandırmada üstünüze yoktur ne de olsa.
Ama be canım, sen de!
Böylelerinin ne yapacağı hiç belli olmaz. Buyurun efendim.
Mehmet Ali! Yavrum, bak ne diyeceğim. Yani senin bu yaptığın en azından kardeşin aslan sığmaz oğlum. Şimdi bu apartman dairesi... Sen daha nicelerine layıksın ama...
Deli güllabicisi miyim ben be? Ha, yeter!
Kısacası Mehmet Ali, bu evden güzellikle çıkacaksın kardeşim. Anlaşıldı mı? Yoksa biz seni zorla çıkartmasını biliriz. Ne yapıyorsun evladım? Atılır mı bunlar, bir yer olup bir şey olacak bize? Yapma evladım, yapma!
Merdiven bir alt kata dayansın. Kapıyı kırın.
Yangın nerede?
Yangın mangın yok, damda deli var.
Aa!
Deli babandır, gebeş!
Boş ver, işlerine öyle geliyor.
Kaldıracaklar!
Ne yapalım lan? Yürüyün be!
Geri çekilin. Bir dakika, bir dakika. Ya,
Hiçbir gazetede yayınlatamazsın kız, anlayamadın mı hala Babıali'nin raconunu? Abanak!
Çekil! Sen bu işe bulaşma kardeş!
Vay anasına be!
Oğlanı katil edecekler.
Biz alt tarafı itfaiyeciyiz komutan. Komando talimi yapamayız.
Bugünlük yeter. Bırakalım millet dağılsın. Yarın erkenden. Dakor?
<laughs> Bizde deli seyretmenin meraklısı da çoktur hani. <laughs>
Belki de bir daha gelmezler.
Bunlar insan gibi insan değil. Bunlar...
Ana! Ana karnım aç!
Elimizden bir şey gelse?
Ayaz çıktı abla, sen git istersen.
Gazeteleri dolaşayım. Durumu yazdırabilirsen birilerine. İyi geceler.
He, bizim burada olmamızdan yürekleniyor ne de olsa.
Bok yürekleniyor. Ne halt ediyoruz ki beklemekten başka?
Kaç gün oldu kavuşalı. Onca rezillikten göresim geldi diyememişim. Doyasıya. Yavrum.
Bilmiyorum, deliye benzer bir hali de yoktu. Neme gerek, bizimki daha bir delilik sanki.
Öyle. Ulan iyi be! Aferin namussuzum.
Sen de yangına körükle gitme Allah'ını seversen.
Açılın, açılın diyorum! Açılın, bir dakika! Emir kuluyuz arkadaş.
İçeride bir kadınla iki çocuk kapalı kalmış, başlarım senin emrine.
Ne çocuğu? Yukarıda deli yok mu?
Yok ya!
Ne delisi be kardeşim? Gel ben sana işin aslını anlatayım.
Bu kargaşalıkta sertliğe hiç gelmez.
Ne yapalım beyefendi, yoluna çiçek döşeyecek halimiz yok ya Allah'ın kaçığına.
Görevinizi yapın ama biraz çabuk.
Hey! Sabaha kadar dolaştım, hiçbiri yazmamış. Durum nasıl?
Gördüğün gibi kötü.
Muharebe meydanını böylece kuşattıktan sonra cenahlardan ani bir süvari hücumuyla efendime söyleyeyim...
Harekat başlıyor, muvaffakiyet Allah'tan, ileri!
Suyu açın! Suyu kapa!
Suçumuz ne kardeş? Bu zulüm kime?
Bağışla bacım. İsterlerse işten atsınlar.
Yok beyim, bu bizim işimiz değil, bu polis, asker işi.
İyi, çekilin de öyleyse aradan.
Yeter kurban olduğum, yeter! Koca hükümetle biz, ikimiz, bir de iki sabi çocuk. Köyümüze dönelim.
Mehmet Ali! Mehmet Ali! Son bir şans daha veriyoruz sana. Bir çatışmaya meydan vermeden çıkarsan hakkında kovuşturma yapılmayacak. Üstelik bütün hediyeler de senin olacak.
Hediyeler. Başınıza çalın. Başınıza çalın. Hediyeler. Başınıza çalın. Başınıza çalın. Alın ulan!
Mehmet Ali!
Başınıza çalın!